Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hardcore'a devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen önümüze başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve lütfen bildirimleri açın. Ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. En son biz buralardaydık. Bir tane dağa çıkıyorduk. Hemen şuradan dağımıza çıkmaya yine başlayalım. Bura çok güzel bir giderdi. Şöyle bir gene biz inelim ya. Biraz çok sıkıcı olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bizim hedefimiz de arkadaşlar bir tane köy bulmak. Hazine haritası bulmuştuk biz en son. Hazine haritasına bakalım. Uuu, çok yakınız. Şöyle gitsek. Şöyle gideceğiz. Galiba şöyle gideceğiz yani. Burası mı da? Şöyle gitsek. Şöyle gitsek. Nereden gideceğiz arkadaşlar? Şöyle gitsek. Hareket etmiyor ya. Ha! Buranın nere olduğunu hiç bilmiyorum ama. Nereye yani? Neyse. İlerlediğinde anda görürüz zaten. Şunu hemen çıkartalım. Şunu hemen biz te tecrübe is iskiri de. Yanlış söylüyorum. Tamam bastık. Alt. Biz nereye gidelim diye düşünüyorum yani şu an. Şuradan şuraya doğru gidebiliriz yani. Şuraya atlayalım. Biz bir demir set olmalıyız yani, öyle diyeyim arkadaşlar. Biz maden bulmalıyız böyle. Küçük demir olan bir maden. Ya da taşlarla çevrili açık bir iş yüzü falan var ya, onlardan olabilir yani. Onlardan da demir olabilir. Azıcık hızlı. Ölüyor. Oh. Tamam, şuradaki şeker kamışını da alalım. Tamam. Şimdi biz bir aşağıya doğru kazalım diyeceğim de. Şunu öldüreyim. Bize ne gerekiyordu? Maden gerekiyordu ama maden için ne var şimdi? Maden gerekiyor bize. Şimdi biz maden arayışına çıkıyoruz şu an. Bir maden yerini bulmam gerekiyor. Ondan sonra güzelce bir kasılırız orada.
Ya olmadı. Tamam. Bir maden girişi abim. Hadi bir, bir maden girişi. Bir maden girişi. Aa. Uuu, dağa bak. Daha da belki maden girişi olabilir. Orası ama badak, pataklık. Bugün her şeyi yanlış söyleme yap. Orası bataklık olduğu için yani oraya gidemeyiz. Belki cadı bizi zehirler, meyiller. Ondan sonra ölürüz. Şu an şunu suyunu girmesini bekliyorum. Öyle girdik tamam. Hızlı bir giriş. Şöyle hemen bir yemeğimizi yiyelim. Acıkmışız. Şu an ne var ne yok diye bakıyorum. Şu an şuraya doğru gitmek. Aa, şurada bir maden var. Dur. Şurada bir şey var. Ona gidelim ilk önce bir. Belki o maden bize işe yarar. Maden. Aa, maden cidden maden var. Küçük bir maden olsa bile gireceğim. Hmm, şimdi bizim neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Ee, bizim neye ihtiyacımız var? Şöyle hızlı bir şunu yapalım arkadaşlar. Bizim altı tane demirimiz vardı değil mi arkadaşlar? Biz ilk önce bir kalkan yapalım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ee, ne yapalım arkadaşlar? Bizim ışık yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan dört tane oduna çevirelim. Ondan sonra şuradan bir çubuk yapalım arkadaşlar. Çubuk, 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 çubuk. Şuradan bir bayağı bir çubuk yapalım arkadaşlar. Çünkü meşaleye ihtiyacımız olacak. Şuradan da bir çubuk abi. Tamam, şuradan da dört bir çubuk. Başka ne gerekiyor arkadaşlar? Dört çubuktan. Ondan sonra bayağı bir yani şey yapmalıyız. Işık yapalım. Tam tamına kırk sekiz tane meşalemiz var. İyi. Tamam, şöyle hemen bir çıkalım arkadaşlar. Şöyle bir yatağın üstüne dersek. Hop, şöyle hasar almayız. Tamam, okey. Şuradaki kömürleri alalım.
Hızlıca şunları yapalım arkadaşlar. Şunları hemen hemen alalım. Bayağı bir kömür var burada. Şu an bayağı bir kömürümüz var artık yani. Şuradan hızlıca şunları alalım. Bayağı bir kömür çıktı buradan. Şuradan hemen topraklarımızı alalım. Şunu şuraya geçirelim, tamam. Tamam. Şimdi biz şurada da kömür vardır. Şunu da alalım. Neyse şunları almak zaten yani elli iki altmış dört olsun neyse. Az varmış burada da. Allah, madene düştüm. Buraya gitmeyelim. Şunu. Yeni maden var. Burayı ben toprakla işaretleyeyim en iyisi. Yapacak bir şey yok. Bunun buranın da bir madeni var. Böyle alalım şunları. Allah, yeniden düştüm ya. Kaç kez düşeceğim artık. Şunları da almak zaten aynen altmış dörtten fazla olmuş. Burada başka bir şey yok galiba. Şurayı ışıklandıralım. Yaratık falan da olmasın. Şimdi biz şuraya bir inelim arkadaşlar. Biz buraya indiğimiz zaman şuraya bir ışık. Tamam. Çok iyi. Burada da başka bir şey yok yani. Sadece böyle şeyler var. Aynen kıralım. Şimdi biz şuraya hemen çıkalım şuradan. Aynen. Gece oluyor. Burada başka bir şey yok arkadaşlar. O yüzden ben burayı beğenmedim de neyse. Hemen kömürümüz var fazlasıyla. Şuradan bir hemen uyuyacağım. Tamam, uyuduk. Arkadaşlar. Şuraya çıkalım. Böyle. Tamam. Hızlı bir şekilde başka yerlere gezme zamanı. Biz biz buraya geldik. Şu, biz şuradan gidiyorduk ya. Kafam karıştı.
Başka maden yok yani burada. Acaba neden başka bir maden yok ya? Şuraya doğru gidelim. Arkadaşlar. Şurada şeker kamışları var. Şeker kamışlarını alalım. İşe yarıyorlar sonuçta. Yani kitap yapacağım. Buradaki inekleri bir kurban edelim. Şöyle bir alalım şuradaki inekleri. Gelin siz. Ya bir gel. Ha. Neyse, diğer ineği öldürmeden önce şu ineği öldüreyim. Aynen. Evet. Şimdi biz yine maden arayışındayız yine. Ben nereye gidebilirim diye düşünüyorum şu an. Şuraya doğru gidelim. Hızlıca şuraya doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Hızlı hızlı. Aa, köpek ve maden mi? Yok, maden değil. Bakalım lütfen maden değil mi? Bir eğilelim. Neyle eğiliyorduk ya şurada. Ya bu maden değil ya. Aynen bu maden değil. Yok neyse. Son bende kemik yok, üzgünüm ama. Aynen neyse. Şurada düz bir alan var belki orada. Güzel sanki bir yerdeyiz. Burada maden çıkar bir de ya. Kömürler var. Zaten bizim artık bir stek kömürümüz var. Gerek yok. Bakın. Öyle yani. Şurada bir bataklık var sanki ama. Burada koyunlar var. Burada nere? Burada başka bir yer ya. Burada hiçbir şey yok galiba. Hızlı bir gidiş yapalım. Arkadaşlar bak şurada hatalar var galiba. Aynen bak mesela şuraya bayağı yeşil ama sonra kayboluyorlar işte. Çok mantıksız bir şey ama.
Şu an burada maden bulmamız bayağı fazla bir şans da. İşte yok. Aa var, dur var, cidden var. Keşke su kovam olsaydı da. Aa şurada su var, tamam oradan gidebiliriz. Oradan geri dönebiliriz. Hemen oraya bir atlama challenge. Ha burada ne var? Ha burada hiçbir şey yokmuş. Taş yeri. Hop şöyle gidelim. What? Oy. Tamam. Mamma mia. Creeper. Zombi. İskelet. Hepsi var abi. Ama benim işte kazmam yok. Şunları öldüreyim de. Abi öleceğim. Öleceğim. Atla. Eyvallah. Bir çık. Bir çık. Tamam. Çok zor bir şey. Oh. Şurada bir yemek yiyebilir miyim? Yemeğimiz var mı bizim? Hı, yedi tane var. Şurada ısıtalım hemen şunları da daha fazla can doldursun. Öyle. İlk önce bir etleri pişirelim ki yani. Çok kötü. Şuradan kömür kazmaya devam edecekken dur. Bütün taşları harcamız işte. Neyse ya. Taşları harcayacağımız yer bulmuşuz yani. Şimdi bizim bizim tahta kazmamız var. Tamam, tahta kazmayı iyi ki atlamışız. Çok iyi, taş kazmaya devam. Hızlı bir taş kazma. Ya. Kardeşim kazacağım, harcayacağım. Kazacağım. Kardeşim ben suya dokunmuyorum. Bir piksel suya dokunuyorum. O bir, bir pikselden de yani gitmeyeyim yani. Su o kadar güçlü değil. Tamam, çok iyi. Ha şurada. Abi cidden mi varmış ya? Ha, cidden varmış yani, ben görememişim, neyse. Çubuk yok. Cidden mi çubuk yok ya?
Aman aman. Şuradan en azından bir kaskı yapayım da yani. Şunu da takalım şöyle, tamam. Ondan sonra arkadaşlar bakayım pişmiş mi? Pişmiş hepsi. Çok iyi. Hemen şundan yiyeceğim. Şunu pişirelim. Ve biz ne yapacaktık? Bir tane demir kazma yapacağım bence ya. Şöyle demir kazma yapmak için arkadaşlar. Hemen bir maden. Oo, chicken jockey. Chicken jockey. Chicken jockey. Hayır. Öldüm arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Hardcore hayatım bitti arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz yani. Bay bay. Şu an her şey ne oluyor bilmiyorum ama. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ve bitti.